Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereket işlemini anlatacağım. Bereket işlemi, bereketinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığımız kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyoruz. Bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bereketiniz tamamen açılmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömmek. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımlarınızı da yapalım. Belki üzerinde daha farklı şeyler çıkacaktır. Ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem hayatınızdan giden kişinin tekrar size geri gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem 20-25 gün içinde hayatınızdan giden kişiyi geri gelmesini sağlar. Ama tabii ki işlem olumlu sonuç verirse, tutarsa, bunlar yani malzemesiz işlem olduğu için garantisi olmayan işlemler. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp alta bir üstte birinizinki, alta birinizinki. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alın, ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde sonuç vermesini bekleyin. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. O şekilde yaparsanız daha çok faydası olacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz kardeşlerim. Öncelikle yıldızname bakımını ücretsiz olarak sağlıyoruz.